Merhabalar. Bu mevsim bize gelen en sık soru, hocam yazın katarakt ameliyatı olabilir miyiz? Evet, tabii ki olabiliriz. Bizim için önemli faktörlerden biri ameliyathanemiz. Ameliyathanemizin yazı kışı yoktur. Her mevsim sterilizasyonu, ortam ısısı ve de ortam konforu aynıdır. Burada bir sıkıntımız yok. İkincisi çevresel faktörler ve iyileşme. Aslında burada yazın bizim için büyük bir avantajı var. Çünkü güneş ultraviyole radyasyonuyla sterilizasyon sağlayan bir ortam oluşturur. Yani yüzeydeki bakterilerin ölmesini hızlandırır. Bu yüzden yazın ameliyatlar enfeksiyon riski daha az olan ameliyatlar olur ve daha çabuk iyileşme eğilimindedir. Bu bize bir avantaj sağlar. Tek sıkıntı ameliyat sonrasında birkaç gün gözümüze su değmemesi ve de birkaç hafta yüzmemiz, havuza denize girmemizin olmamasıdır. Bunun dışında yaz ameliyatları çok çabuk iyileşirler ve de göz sağlığı için de ameliyatın bir mevsimi yoktur. Eğer ciddi bir şikayetiniz varsa ameliyatınızı ertelemeyin. Hepinize sağlıklı günler dilerim.